Arkadaşlar, bu uygulamamızda da Workbook nesnesinin kullanımına ilişkin bir örnek vereceğiz. Workbook nesnesi, hatırlarsanız şöyle bir hiyerarşimiz var. Application, Workbook, Worksheet, Range gibi. Burada da bir workbook nesnesi tabii ki bir path'ın devamında kullanacağız çok. Workbook nokta range cell gibi. Bir de bir dosyayı açmak istediğimizde bu örnekte iki dosya arasında kopyalama işlemi yapacağız. Yani bir workbook nesnesi tanımlıyoruz. Onunla bir dosyayı açacağız. Bu arada bu tür hazırlıklarımız olan uygulamalar olacak. Aslında iki tane basit Excel dosyası, dosya bir ve dosya iki, bunların olduğu yere ya da istediğiniz path olabilir. This workbook path, yani bizim e, örneğimizin çalıştığı path'ta bulunacak anlamında arkadaşlar. E, dosyanın path'ında bulunacak anlamında. Ama istediğiniz path'ı yazabilirsiniz. Ondan sonra biz de oranın path'ını ona göre e, değiştirelim o zaman. Şurası e, da bulunacak. Evet, bu path'ta. E, oradan dosyayı açacağız şimdi e, arkadaşlar. E, ve aralarında bir kopya işlemi yapacağız. Bakın, kopya şöyle yapılıyor. Bir range var. Tabi ilgili workbook'un, sheet'in. Burası copy, hedef. Bu biliyorsunuz devam şeyiydi. Şöyle yapabilirsiniz. Hani e, bunu al, ikinci e, dosyanın workbook iki biliyorsunuz öbür dosya olacak. Dosya iki. Oranın sayfa birinin A birine kopyala gibi. Ben onu geri alayım. Hani e, şeyi dursun, devam olduğunu zaten biliyoruz. İsterseniz dosyaları e, kaydedebilirsiniz. İsterseniz de bu işlemleri görünmez yapabilirsiniz. Beraber yapmaya çalışalım şimdi işlemleri. Amacımız iki dosya arasında <clears throat> alan kopyalamak. E, şimdi sub deneme dedim. Geldim. Şimdi önce değişkenlerimi tanımlayayım. Dim V B bir, yani V B bir diyoruz ki değişkenleri tanımlarken neydi esprimiz? Mantıklı isimler koymak. İsterseniz dosya bir deyin, şey deyin, workbook bir gibi, as workbook. Bu arada bunlar birer nesne tabii ki, yani string falan değil. E, dim V B iki e, as e, workbook diye tanımladık. E, bu şekilde. Şimdi bunlara set edeceğiz. Genelde nesne tanımlarında set de yapılır. Bakınız, set ederek ikisini alacağız. Şöyle Buradaki espri nedir? Bu dosyanın bulunduğu path. Siz isterseniz bunu C bilmem ne diye buraya yazabilirsiniz. Bunu kullanmazsınız. Bunun amacı bu bizim dosyada bu path'ta duruyordu ya, e, işte yeni uygulamalar diye, oradaki dosya bir diye e, onu da göstereyim size. Yani iki tane dosya, e, e, herhangi bir örnek verinin bulunduğu bir dosya. Bunun şöyle bir alanını seçeceğim. Oraya kopyalayacağım. Hepsi bu. Ondan sonra boş bir dosya. Ondan sonra devam edelim. İkinciyi de set edelim. V B iki. Ondan sonra dosya iki diye set ettim. Tamam. Şimdi bildiğiniz kopyalama işlemini yapıyorum. V B birin e, sheetslerinden sayfa bir, o sayfa bir olacak orada. Var ondan sonra. Range e, işte istediğiniz A bir, B on atıyorum. İstediğiniz range'i siz kullanabilirsiniz. Copy nereye? V B ikiden de devam geçeyim burada. V B ikinin sheetslerinden orada da olacak sayfa bir. Burada sayfa birde zaten veri vardı. Orada da boş bir sayfa bir var. Sayfa bir var. Ya da siz bu arada sheets diye kullanıyorsanız sayfa adlarını sheet bir, genelde Türkçe Excel'lerde sayfa bir diye varsayım sayfa açılır. Bir tane. İngilizcelerde sheet bir diye. Bütün örnekler için söyleyeyim. Siz uygun şeyleri yazayım arkadaşlar. Uygun sheet adlarını verinize göre düzenleyebilirsiniz. Sheet sayfa adlarını verilerinize göre, dosyalarınıza göre siz düzenleyebilirsiniz. Evet, geldim. E, tamam. E, range ikisi tamam. E, e, range e, A birine kopyaladım. O boş çünkü orası. Bu kadar arkadaşlar. Ha, bu arada e, bunları set V bir, set V iki nothing dememiz lazım. E, burada da dememişiz herhalde. Evet, bunları e, yapmak lazım bu tür şeylerde. E, ondan sonra yani şunları e, set V bir e, şeylerini nothing'le kapatmak lazım. Yani kapatma derken nesneleri sıfırlamak anlamında. E, şöyle sanıyorum.
Nothing. Ha, bu arada tabii e, bunu yapmamışız. Şeylerini yapmışız. E, kapatıp da e, yapılabilir. Evet, e, kapatabiliriz. Evet, ikisini de sonradan. Ama isterseniz birinciyi kapatalım. Neden? E, save etmeden. Çünkü ikincide yapıştırdığımızı göreceğiz. Evet, e, bu şekilde. Demek ki iki nesne tanımladık. Önce bunları o dosyalara atadık. Bunlar var. Kendi path'ında veya bu dosyanın, yani bunu çalıştırdığınız, hani e, bizim uygulamanın bulunduğu dosyada neredeyse o klasörün içinde bunlar da var anlamında. E sonra bir kopya işlemi yapıyorum. Bundan alıp e, öbürünün sayfa iki, sayfa birinin A birine, boş çünkü burası bizi bekliyor. Sonra biri kapatıyorum, nesneleri boşaltıyorum. E, bu şekilde. Evet, çalıştıralım programımızı. Buradayız. Evet, bakın aldık, kopyaladık, öbürü kapandı. E, dosya ikinin şeyini de gördüğünüz gibi arkadaşlar e, işlemi başarıyla tamamladık. E, evet, nothing'lerimiz de tuttu. E, nesnelerin boşaltılması gerekir. İyi oldu. Bunu da e, buraya eklemiş olalım. Burada şey detayları var. E, visible true false, yani görünmesini istemeyebilirsiniz. E, change edebilirsiniz. Save as yapabilirsiniz. Birinci dosyayı kapatmak için e, burada e, arkadaşlar bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi e, workbook nesnesiyle de ilgili çalıştık arkadaşlar.